Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şükür kavuşturana. Evet, keyfim yok. Ülkemizde olan şehit haberlerinden dolayı üzüntülüyüz. Yapacak elimizden de bir şey gelmiyor. İnşallah her şey yoluna girer. Artık böyle şeyleri de duymak istemiyoruz. Evet güzel kardeşlerim, Kovalar için kahvemizi içtim, kapattım. Ay yükselen güneş burcu kova olan güzel kardeşlerime gelsin. Bu burçta ola, olmayıp inanarak bütün dinleyen kardeşlerimize gelsin. Güzel niyetlerimizi etmeden önce inanın güzel kardeşlerim, benden gelen pozitif uğurlu enerjilerimin size nasıl farklı olacağını, sizi daha iyiye getireceğini göreceksiniz. İleride bunun farkına varacaksınız. Sizlerden sadece de tek isteğim destek. Abone, beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Ben sizin için buradayım. Sadece ve sadece buradayım. Başka bir hiçbir hesapta yokum. Sadece sizin iyi olmanız için, evrenin güzelliği için buradayım. Sizler de desteğinizi umarım gönderirsiniz. Evet güzel kardeşlerim, niyetlerimizi edelim. Kovalar için neyse halimiz diye şöyle de bir kaldıralım bakalım. Evet kovalar nedir böyle sizi içinizde böyle bir şeye bir şeylere canınızı sıkıyorsunuz, bir şeyler sizi üzüyor, ağlatıyor. Yani böyle içinize kapanıyorsunuz. Neden neden diye böyle sorguluyorsunuz. Ve e, şu aralar böyle ne diyeyim bir e, melankolilik var, ben kovalarda onu gördüm. E, bir de hasretlik var. Bayağıdır nasıl diyeyim, aynı sanki anne ile ilgili veyahut anneye benzer birisi, öyle bir özleminizdeki görmek de istiyorsunuz, bayağı özlemişsiniz ama imkanlardan dolayı mı, fırsatlar vermi, e, engel mi? Onu artık e, herkesin tabii ki kişiden kişiye farklılıklar gösterir. Her halükarda bir özlem görüyorum ben kovalarda. Hayırlısı diyelim inşallah. E, fakat bu e, melankolikten hariç sıkıntı yok. Bakın görüyorsunuz, olduğu gibi kahve tabağı akmış. E, bu sefer artık e, kahveyi az koydum ki hani biraz daha böyle çok çok hani e, yığılmalar olmasın diye. Evet e, ve de şöyle bir şey var. Birisi sizden bir şeylerin hesabını soracak. Evet. Niye böylesin? Neden böylesin? Niçin böylesin diye karşınızda, bu sizin iş arkadaşınız da olabilir, eşiniz de olabilir. Niçin böyle, hani siz melankoliye kapandınız ya böyle iç dünyanıza, e, fazla da hani şey yapmıyorsunuz. Onun için sorgulanmalar da başlıyor karşı taraftan. E, sevdiğiniz birisi de olabilir. E, dediğim gibi çalışma arkadaşları e, olabilir. Bakın görüyorsunuz, karşılıklı siz de aynı şekilde E, ikili tartışma, hani ikili böyle bir hararetli bir konuşma e, yapıyorsunuz. E, ve sizin aranızda da böyle birileri de orta yolu bulmaya çalışıyor. E, güzel, e, yani sizi e, sakinleştirmeye çalışıyor. Karşı tarafı da sakinleştirmeye çalışıyor. Evet güzel kardeşlerim. Fincanımızın ortasına baktığında güler yüzler var. Eee, çok kalabalık bir ortamlara gireceksiniz. Bu da size iyi gelecek. Kalabalık şu aralar ortamlara girmek sizi gerçekten neşelendirecek. Çok da iç dünyanızda kalmayın. Eee, kendinizi melankoliye bırakmayın. Biraz açılın. Ferahlamalara e, ihtiyacımız var. E, genel olarak e, yani e, dışarılara doğru e, açılıp kendimizi çok dinlemememiz lazım. Çünkü dinledikçe daha da bu melankoli de daha çok şey yapıyor. Kırıcı olmamamız lazım. Evet, biraz sözlerini şu aralar e, kovalar biraz e, dillerinize sahip çıkın. Hani o anlık sinirle söylüyorsunuz ama karşı taraf çok etkileniyor. Etkilendiği için de o da yani aynı şekilde içine atıyor, üzülüyor. Onun için e, karşı tarafı da kırmamaya çalışmalıyız. Çünkü tamam sizin de kırıldığınız noktalar var. E, fakat birazcık sakinlik, sükunet, e, gönül almayı deneyin. E, güzel, e, zaten ne diyoruz? Tebessümden, tebessüm her zaman bir sadakadır. Onun için her zaman e, pozitif, olumlu, e, tebessümle yaklaşmalıyız. Bir kız çocuğuyla ilgili de bir haber gelecek. Bu kız çocuğu artık sizin e, yakın e, akrabalarınızla ilgili bir çocuk, yani çocukla ilgili bir haber gelecek. Ya onu göreceksiniz ya görmeye gideceksiniz ya da o kız çocuğunu gördükçe siz çok neşeleniyorsunuz, çok keyif veriyor. Ee, bunu bu kız çocuğunu çok seviyorsunuz. Bu kız çocuğu da size gerçekten çok çok iyi geliyor. Evet, e, belki hani evladınız olabilir, yeğeniniz olabilir ya da e, çok değer verdiğinizin bir arkadaşınızın çocuğu olabilir ama bu çocuk size gerçekten gördükçe sizi mutlu ediyor, ferahlandırıyor. Evet, bir e, konular var. Evle, arsayla ilgili bir konular var. Bu da sizin tabii kafanızda soru işaretleri ne olacak? Evet, gündemde olan ev, arsayla ilgili bir konular var. Bunun da işte e, nasıl diyeyim? Bir sonuçlanmasını bekliyorsunuz. Hani bir an önce e, ne oluyorsa olsun, e, ona göre ben de hani gittiğim yolun kararını vereyim diyorsunuz. E, tabii bu birçok kovaları e, aynı şekilde e, ilgilendiriyor. Atıyorum belki siz ev, ev sahibisiniz, kiracısınız, hiç fark etmez. Sonuçta bir evle ilgili devamlı bir düşünceleriniz var.
Evet, şöyle diyeyim, eee, nasıl diyeyim? Bir şeyin üstünde, nasıl diyeyim, eee, sizi hani, eee, birileri birilerini kontrol etmeye çalışıyor. Başkasının hani önüne atıyor. Eee, nasıl diyeyim? Kendisi, eee, şöyle bir şey, kendini öne çıkarmıyor da sizi ön plana atmaya çalışıyor. Böyle şeylerden çok dikkatli olun. Eee, hani kendinizi başkalarının hani hırsları için, başkalarının konuları için hiçbir zaman harcatmayın. Eee, başkalarının değil de kendinizin hani düşünceleri için ortaya çıkın. Çünkü başkaları şöyle bir şey, eee, sizin yüzünüze gülüyorlar. Eee, nasıl diyeyim? Sizi hani piyon gibi kullanmak isteyen kişiler var. Siz bunları bilin, görün, artık fark edin. İ, kalbiniz, biliyorum kovalar çok iyi niyetliler, çok e, saf niyetli insanlardır. Kendilerinin kalpleri çok temiz olduğu, saf, duru bir saflığı vardır. Onun için etrafındaki insanların nasıl niyetli olduğunu çok da bilmiyorum, anlayabiliyor. Ama zeka, yani şöyle anlayış yüksek, e, altıncı duyuları çok yüksek olduğu halde e, fark edebiliyor musunuz bilmiyorum. E, onun bilincinde misiniz de bilmiyorum ama fark edeceksiniz. En sonunda o konuya siz de hakim olacaksınız. Onun için kimsenin ne piyonu olun, ne şey yapın. Siz sadece kendi düşünce, zaten kovalar öyledir. Kendi şeyleri için her zaman ileriye atılır. Ee, dün mü de evvelsi gün mü böyle yine aynı bu şekilde e, e, ta, e, kahve e, tabağımızın ortası böyle yine kalp şeklinde çıktı. Evet, e, bir kalple ilgili bir olaylarımız var. E, bir de şöyle bir şey, evle ilgili bir olaylar var. E, bununla ilgili bir hani nasıl diyeyim, sanki böyle bir miras mı, bir ortaklar mı, ortaklıklar mı var? Çünkü bu e, kalple ilgili bakın görüyorsunuz, yolunuz var, bir yere gideceksiniz. E, duygusal bir yola gideceksiniz. Hani şöyle sizi hem sevindirecek, hem neşelendirecek, hem de gördüğünüz kişi, kişiler sonrasında gerçekten bayağı da mutlu olacağınız e, bir yol olacak. E, yollarınız açıldı. Şurada da bakın bir yüz görüyorum. Bir erkek yüzü görüyorum. Bu erkek yüzü eğer siz e, sizseniz, evet, e, hayatınızda nasıl diyeyim, birileri e, bir kararlar almak aşamada, aşamasındasınız. Eğer siz değilseniz de karşınızdaki e, siz bayansanız da bu erkek sizin karşınıza gelecek. Evet, sizin karşınıza gelecek, e, karşılıklı e, konuşacaksınız. E, belli bir konuları bakın bu erkeğin e, görüyor musunuz? Eliyle bir şey tutuyor. E, size e, bir e, hediye gelecek. Evet, büyük bir hediye gelecek. Eğer siz erkekseniz de siz karşı tarafa büyük bir sürpriz yapacaksınız. Hediye vereceksiniz. Güzel kovalar.
Evet, kalp olaylarınız güzel oluyor. Hanenizde aydınlık doğuyor. Aile içinde huzurlar gelmeye başlıyor. Belki şöyle bir şey, aile ortamında hala bazı şeyler oturmayan kovalar da var. Hani ne kadar tamam aile birliğiniz devam etse de böyle nasıl diyeyim, aşk, sevgi, e, sükunet, huzur olayı belki çok fazla yoktu. Ama artık bunlar e, bir düzene girecek, bir ferahlanmaya girecek, bir aydınlanmaya girecek. E, artık nasıl diyeyim, evinizde, ailenizde mutlu olacağınız güzel günlerin geleceğini e, ve e, gelecekle de ilgili planlar yapacaksınız. Bu planlarda bakın sanki şöyle bir deve yükü gibi de bir eşya gibi bir şeyler olacak yani gibi gibi yani hediyeler, hediyeleşmelerin olacağı gerçekten e, kafanızda e, bir, birkaç tane fikir, hatta fikirler çok çok fikirler var. Hangisini yapacağınızı bazen şaşırıyorsunuz. E, kararsızlıklar içinde kalıyorsunuz. Kalabalıklar içine gireceksiniz. Fincanın içindeki dediğim gibi tabakta aynı bunu doğruluyor. Kalabalıklar sizi mutlu edecek. Hani belki uzun zamandan beri görmediğiniz akrabalar, sevdikleriniz, e, büyükleriniz olabilir. Bunlarla güzel karşılaşmalar var. Bakın görüyorsunuz. E, bu kalabalıklar sizi gerçekten mutlu edecek. Onun için ben diyorum kovalara çok e, kendinizi şu aralar dinlemeyin. E, gidin kalabalıklara oturun, gezin, eğlenin, bir şeyler yapın, durmayın. Hani e, çok böyle hani şu anda melankolik zamanlarınızı bu şekilde de atlatın. Hafif böyle kovalarda ben şöyle nasıl diyeyim, e, grip gibi, gribe benzer gibi bir şeyler geçiriyorlar. Mevsimsel olarak bunlar da geçecek. Sağlığınıza dikkat edin. Güzel, hoş e, C vitamini ve tarzında e, şeyler alın. E, sağlığınıza dikkat edin ama bunlar geçecek konular. E, kendinize iyi bakın. E, güzelliklerle bakın. Evet, şöyle de bir şey var. İki kişinin yine aynı kavuşması. E, dediğim gibi bir yerlerde e, fincandaki içindekiyle tabaktaki deki dediğim gibi de bir kavuşmalar var. Uzun zamandan beri görmediğiniz kişi, kişilerle e, kavuştuğunuzda gerçekten mutlu olacaksınız. Keyfiniz yerinize gelecek. Bir de şöyle bir şey var. Evet, e, sizi gerçekten e, nasıl diyeyim, üzmüş, kırmış, e, kalbinizi çok kırmış birisi gelecek, sizden özür dileyecek. Bu da sizi gerçekten mutlu edecek güzel kardeşlerim. E, çünkü e, nasıl diyeyim, bayağı kırılmışsınız bu kişiye ama bu yaptıklarının e, şeyini kendisi anlayacak, yanlışını çok anlayacak, gelip sizden özür dileyecek. Kısmetlerimiz var. Evet, güzel kısmetlerimiz var. E, bu kısmetlerde e, sizi gerçekten sevindirecek maddi ve manevi yolculuklarımız var. Uzun kısalı yolculuklarımız var. Dediğim gibi hane içinde e, Evle ilgili gelişmeler var. E, oturduğunuz evle e, ilgili ve daha güzel bir eve geçeceksiniz. Şöyle bir şey, evinizi seviyor olabilirsiniz. E, konumunu da seviyor olabilirsiniz. Fakat e, daha güzel bir gelişmeler olacak. E, artık böyle eviniz daha da yenilenecek, daha da güzelleşecek. Bunun da tabii belli bir zamanları olacak. E, fakat bu e, evle ilgili gelişmelerden sonra gerçekten siz mutlu olacaksınız. Her şekilde de en güzelleri, en iyileri gelsin güzel kardeşlerime. Evet, e, bir de şöyle bir şey var. Haberler çok alıyorsunuz. Hani böyle hani size birileri devamlı bir haberler gönderiyor, gönderiyor. E, e, hani kulakta hani elden ele kulaktan kulağa diye e, bu haberler de e, dönüp dolaşıp size geliyor. Evet, e, her şekilde bu haberler size hani siz isteseniz de istemeseniz de bu haberlerin içinden hani devamlı getirenler oluyor, bir şeyi bahane edip geliyor ediyorlar. E, ve de çok şaşıracağınız bir şey duyacaksınız. Evet, çok şaşıracağınız, yani bu da olur mu hayretler içince, içinde kalacağınız, bugün nedense belki de keyifsizliğimden e, zor konuşuyorum. Bakın şu insan erkek silüeti ne kadar bariz belli. Çok şaşıracağınız, e, gerçekten e, bu haber de gerçekten güzel bir haber. Sevineceksiniz ama e, gel bu kadar da olabilir mi diye şaşıracağınız da bir haber de alacaksınız. E, bir de şöyle bir şey. Dediğim gibi kalabalık şeyler hani bir ikili hani burada fincan içinde de burada da çıktığı gibi e, bir şeylerin karar verme aşamasındasınız. E, aile mi hani aile meclisi gibi gibi ya da iş arkadaşları gibi gibi böyle bir şeyde buluşacaksınız. E, belli bir şeylerin e, kararını vereceksiniz ya da bu söz nişan gibi de bir ortama da girebilirsiniz güzel kardeşlerim. Çünkü e, her şekilde de bakın kalp şeklini e, aldığı için de kalple olan hani sevgiyle aşkla ilgili olan da bir haber üstünde birikeceksiniz e, sevdiklerinizle birlikte. Evet güzel kardeşlerim. Bugünlük de bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Şu desteklerinizi unutmayın, bekliyorum. Şu videoları seyredin, seyredin. Abone, beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Beni unutmayın. Ben buradayım. Sizler için buradayım. Bakın şurada ne güzel iki kişinin sarılması. Kendinize çok çok iyi bakın. Sözlere çok kulak asmayın. İleriye bakın. Güzellikler gelecek. Ee, artık güzelleşeceksiniz. İyilikler gelecek. Keyif alacağınız gün, güzellikler gelecek. Evet güzel e, kovalar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.